Tamam. Gülümseyebiliriz. Hı hı.
Pozitif çıktı ama belirtileri yokmuş. Onun için şimdi ailece karantina aldılar. Onun için mecbur beni çağırdı.
Vekil sizsiniz artık.
Evet, vekaletini de bana verdi şimdi.
Hı hı.
Mühürümü aldım. Mahallemize hizmet vermeye hazırım. Hülya Hanım'a ve ailesine acil şifalar diliyorum.
Hı hı.
Valla bugün kalabalıktı sabahleyin.
Hı hı.
Şimdi maalesef kimse yok.
Nasıl muhtarlık peki?
Selam verip geçiyorlar.
Hı hı.
Yani eskiden de görmüşlerdi. Ama yine de şimdi şaşırıyorlar. Hülya'nın yerinde başka birisi oturduğu için. Selam verip geçiyorlar.
Hı hı. Siz ne iş?
Tabii farklı. Farklı bir duygu, farklı bir iş.
Hı hı.
Değişik bir iş olduğu için biraz ben de zorlanıyorum. <laughs> Ne bakayım, başka bir şey mi bakayım?
İnşallah birileri gelir.
Vallahi öğretmenlik çalıştım 5 sene.
Hı hı.
Ya öğretmenlik çok güzel bir duygu ama muhtarlık bambaşka. Yani orada çocuklarla, burada insanlarla. <laughs> Evet, muhtarlık binasındayım şimdi.
Cevap verebilirsiniz. Vekil. Efendim abi.
Bilmiyorum, bir bakabilirsin orada. Merhabalar, ben 15 sene önce Türkiye'ye geldim. Rusya'dan Türkiye'ye geldim. Burada evlenip kaldım.
Hı hı.
Şimdi evliyim. 2 tane çocuğum var.
Hı hı.
Onlar şimdi tabii karantina olduğu için evde canlı ders görüyorlar. Evet, o zaman beraber çalıştık. Bana azı olmaya teklif etti. Ben de arkadaşım olduğum için kabul ettim ve bu süreçte beraberiz şimdi.
Hı hı.
Ben zaten mahallede yaşayan yabancıların sorunlarını gündeme getirmek ve muhtarlık kanalıyla çözmek için aday olmuş ve Çalışmalar yapmıştım. Muhtarla Hülya Hanım'la uyumlu çalışmamız var. Beraber çalışıyoruz. Kendisinin karantina sürecinde benim muhtarlık görevini vekalette yapabilmem talebini kabul ettim. Mühürümü aldım.
Hı hı.
Şu anda tüm komşularıma hizmet vermem gururuna hissediyorum, yaşıyorum. Hülya Hanım'a da onun ailesine acil şifalar diliyorum. Ülkenin bugün kalabalık geçti. Sabahtan insanlar geliyorlar, yardım istiyorlar, kağıtlarını alıyorlar. Ben de onlara hizmet etmeye çalışıyorum. Ya mahallede yaşayan Konyaaltı'da daha da çok.
Hı hı.
Uluç Mahallesi'nde de var. Benim arkadaşlarım da burada oturuyor. Rusya'dan gelmiş. Ukrayna, Rusya, Moldova. Onlarla haberleşiyoruz, konuşuyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlık ediyoruz. Onların problemlerini, onların tanışıyorlar.
Hı hı.
Konuşuyoruz, çözmeye çalışıyoruz. Vekaletim 10-14 gün devam edecek.
Hı hı.
Bu süreçte mahallemize hizmet etmeye çalışacağım.
Hayır.
Öğretmenlik farklı bir dal. Öğretmenliği de çok seviyorum, çalıştım, çocukları da çok seviyorum. Ama muhtarlık benim için başka bir, farklı bir iş olarak görüyorum ben bunu. Ama aynı insanlara yardım etmek. Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sağ ol. Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor işler?
İşler iyi gidiyor. Sen olmayınca biraz zor ama <laughs> yavaş yavaş öğreniyorum.
Biraz gülümseyelim.
Söylüyorum. Teşekkür ederim.
Hadi öpüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.
Günaydın, merhaba.
Günaydın, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız? Size sormalı.
Teşekkür ederim. Hülya Hanım nerede?
Hülya Hanım karantina sürecinde 10-14 gün karantinada oturacak.
Evde mi yoksa hastanede mi?
Evet. Yok yok, evde.
Evde.
Evde ailece karantinaya aldılar. Onun için bu süreçte muhtarlığa ben bakıyorum. İnşallah çabuk.
Yerine siz bakıyorsunuz.
Evet, yerine ben geldim.
Röportaj yaptık biraz.
Azasıyım.
Yok.
Nesiniz?
Azası.
Şey, Hülya Hanım rahatsızlanınca eşi, Covid
Azam.
İhtiyacın bir şey işe olursanız tabii ki gelebilirsiniz.
olunca Tatiana Hanım yerine geçti Hülya Muhtarlığa. Hülya Hanım Covid mi oldu? Hı hı.
Teşekkür ederim.
Hülya Hanım değil eşi.
Teşekkür ederim.
Nerede muhtar hanım?
Ay, Muhtar Hanım karantina sürecini aldılar ailece.
Aa, geçmiş olsun.
Onun için bu süreçte 10-14 gün ben bakıyorum.
Ne durumda?
Belirtileri yok. Sadece temaslı olduğu için karantinaya aldılar.
Çok çalışkan, çok değerli bir insan.
Evet, teşekkür ederim.
Çok selamlarımı iletir misin?
Bu Gürsu olduğu gibi bankları koyuyorlar. Bir tane bizde yok.
Ha.
Biliyorsun. O camiden başla Nurla Pasta hiç bu tarafa kadar bir tane inanır mısınız oturacak yer yok.
Evet. Onu iletirim ben Hülya Hanım'a.
Ama kaçın.
Belediye.
Heh.
Olmadı bu süreçte kendim ileteyim.
Kendin söyle yani. Gerçekten çok şu an hele şu pandemi insan oturmak istiyor.
Tabii.
Yaşlarımız var, şeyimiz var değil mi?
Tabii yoruluyorsun tabii.
Hiç hoş değil yani. Onun için mümkün.
Tamam.
Çok seviyoruz biz onu. İnşallah yavrum.
Yani inşallah bu süreci çabuk atlatırlar.
İnşallah.
Zaten belirtileri yok. Sadece yani birisi negatif çıktı diye bütün aileye karantina almak zorunda.
Hı hı. Evet.
Onun için.